Evet, herkese merhaba. Videoyu çekmeye başlamadan önce bazı önemli açıklamaları yapayım arkadaşlar. Her gün video analizi istiyorsunuz. Fakat biz video analizlerini şöyle yapıyoruz. Çektiğimiz video ile alakalı hemen şu alt tarafta ne kadar çok beğeni varsa veya aynı şekilde alt tarafta ne kadar yorum yapılmışsa o video ile alakalı güncelleme yapıyoruz. Dolayısıyla yorum sayısı ve beğeni sayısına göre videoları güncelliyoruz. Bunun dışında başka bir video istiyorsanız, başka bir analiz istiyorsanız hisse senedini veya pariteyi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak isteyenler, daha kolay, daha rahat nasıl ulaşabiliriz diyenler, hemen videoların alt tarafında burada açıklama bölümü var ve iletişim bilgilerini verdiğim kısım var. Bu iletişim bilgilerine baktığınızda e-posta, Twitter, Facebook ve Telegram adresleri var. Bize en hızlı ulaşabileceğiniz adres hangisidir derseniz e-postayla veya Twitter'la ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bazı hatalardan yine bahsetmek gerekirse çok eski videoları inceleyip onları izleyip oradan soru soranlar var. Lütfen izlediğiniz videonun hangi tarihte çekildiğini görmek için videonun altında bulunan tarihe lütfen dikkat edin. Örneğin buradaki video 6 Şubat'ta çekilmiş. Bazen çok eski videoları izleyip oradan yanlış değerlendirmeler yapan arkadaşlar çıkabiliyor. Bir başka önemli özellik bilmeyenler için, biz şu an Ghostfibo analizleri yapıyoruz ama günlük destek dirençler de var. Bunu görmek için size bir kolaylık sağladım. Örneğin Tüpraş hissesini yazdınız. Karşınıza bir ekran geldi. Hangi sekmede olursanız olun, burada sağ tarafta bir tane grafiği aç bölümü var. Bu grafiği aç bölümü TradingView ekranının aynısıdır ve siteye entegre olmuş halidir. Burayı tıkladığınızda karşınıza hissenin grafiği gelecek. Hemen sağ tarafa doğru en köşede bulunan destek dirence tıkladığınızda günlük destek dirençlerini, hissenin günlük destek dirençlerini grafik üzerinde görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Geldik mesela Tüpraş için destek dirence tıkladınız ve karşınıza bunlar geldi. Grafik üzerinde bunu hızlıca görebilirsiniz. Hemen yine burada Tüpraş yerine başka bir hisseye bakmak isterseniz, örneğin Aselsan yazdım. Aselsan'a tıkladınız ve karşınıza grafik geldi. Destek dirence tıkladığınızda yine Günlük destek dirençler buraya gelir. Tekrar söyleyeyim, bu destek dirençler günlük destek dirençler. Ben daha sonradan bu sekmenin yan tarafına Ghost Fibo'yu ve diğer analizleri parça parça eklemeye devam edeceğim. Evet, şimdi videomuza başlayabiliriz. Tüpraş'a bakalım. Şimdi Tüpraş ne yapıyor? Çizim yapmayı seven arkadaşlar için bakın bir yer göstereyim. Eğer dün buradaki mum oluşmamış olsaydı, siz şöyle bir direnç çizmiş olsaydınız, destek çizmiş olsaydınız şu an destek kırılmış olacaktı. Bugün çizerseniz bu defada şöyle bir destek noktası çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi teknik analiz görecelidir ve siz bunu uyarlayabilirsiniz. Ben o yüzden artık bunları programın içerisine yedirmeye çalışıyorum. Ghost Fibonacci kanalları ve takip etmeniz gereken bölgeleri gösteriyor. Ve Tüpraş ne yapıyor bakalım. Tüpraş günlükte ne diyoruz her zaman? Fiyatlar karar bölgesinin üzerinde kalabilmeli. Eğer karar bölgesinde kalamıyorsa ilk başta karar bölgesini geçebilmeli. Şimdi karar bölgesiyle Ghost Fibo'nun ana destek, orta uzun vade desteği arasında, yani 108 ila yukarıda karar bölgesi 108 ila aşağıda 97 bölgesi arasında bir de geçiş bölgesi dediğimiz bir bölgemiz var. Yani siz üst tarafı bir bölge, alt tarafı bir bölge olarak izleyebilirsiniz. Ama bu çok geniş bir aralık. Biz ne yapıyoruz bunun yerine? Size daha mantıklı, daha makul, hesaplanmış bir yer göstermeye çalışıyoruz. Şimdi burayı birazcık daha büyütüyorum. Neresi orası? Orası şöyle inceleniyordu hatırlıyorsanız. Şimdi biz geçiş bölgesi bir kritik bölge. 102,5'a denk geliyor. Ne diyoruz? Geçiş bölgesini milimetrik olarak almayacaksınız. Üzerinde ve altındaki çizgileri, yani destek veya direnç her neyse, burayı bir bölge olarak kabul edeceksiniz ve buranın üstüne atmasını izleyeceğiz. Şimdi bunu böyle geriye doğru çektik. Bakıyoruz. Fiyatın problem yaşadığı yer neresi? Bakın burada kapattığında gepli şekilde bu bölgeye girdi ve buradan sert şekilde aşağı indi. Tekrar yukarı çıkarken zorlandığı yer yine burası. Bakın aynı şekilde burada da zorlandığı yer burası. Ve bu bölgenin içinde kalırken dikkat edin, sürekli aşağıyı test ederek yapıyor bu işi. Yani bizim verdiğimiz bölgenin öneminin ne olduğunu sanırım mumların hareketinden görüyorsunuz. Yani şuradaki kırılım bir. Burada aşağı düşüp yukarıyı zorlaması ama yine içine girememesi. Bakın ertesi gün içinde kapatıp bir daha dışına çıkması, dışında kalması, yukarıyı zorlaması, tekrar zorlaması, içinde kalma çabası ve tekrar çıkması. Demek ki bu geçiş bölgesi nasıl hesaplanıyor? Oradan düşünürseniz ciddi bir bölge.
Şimdi Tüpraş'ın da zorlandığı tam bölge bu 102,5 seviyesi. Tabii ki milimetrik olarak bakmayacaksınız. Ne demiştik? Bunu bir bölge olarak göreceksiniz. Bu bölgenin üzerine çıkabilmeli. İsterse ne yapabilir? Bunun içerisinde salınabilir hareket. Yani fiyat bunun içerisinde salınsın, önemli değil. Ama eğer ki yukarı yönlü bir hareketi konuşacaksak önce bu üst kanalı, yani geçiş bölgesinin hemen üstünü 103.8'i buradan geçebilmeli. Şu an yukarı doğru çıkmalı. Şimdi görünüm ne? Görünüm yine kanalı bozdu. Yani hangi kanal? Geçiş bölgesinin üst ve alt kanalını yine bozdu arkadaşlar. Günlükteki görüntü bu. Bunu şimdi saatliğe çekelim. Saatlikte trade position'larla bölgeyi biraz daha daraltalım. Trade position'lar size bir günlük, 3 günlük süreçteki yapıyı gösterir. Çok çizgiye aldanmayın. Bunu iyice genişlettiğimde deminki gibi bakabilirsiniz. Ve biz trade position'larda genelde şunu söyleriz. Bir trade position'dan diğer trade position'a hareket mümkündür. Elimizde geçiş bölgesi duruyor bakın. Fiyat burada. Şimdi bir trade position'dan diğerine, yani burada trade position kırıldı. Trade position'ı kırdınız. Zaten bizim hatırlıyorsanız geçiş bölgesinin hemen altındaki destek bölgesi de dahil etmiştik. Bir de üstünü dahil etmiştik. Yani kafa karıştırmadan şöyle göstereyim önce bir. Küçülteyim ekranı. Biraz önceki görüntüyü bir daha gözünüzün önüne getirmek için şunu siliyorum. Burada siliyorum. Demin ne demiştik biz? Geçiş bölgesinin hemen üstünü ve altını bir kanal gibi kabul edin demiştik. Şimdi bu kanalın arasında trade position'lar girdi. İyi izleyin. Tekrar getiriyorum onu. Trade position'lar geri gelsin. Evet. Tekrar geri geldi. Şimdi geçiş bölgesini isterseniz böyle durumlarda daraltabilirsiniz. Yani daha önceden izleyen varsa bakın yine daralttım. Üst ve alt trade position'ları aldım. Yani şöyle bir şeyi izleyen bir adam tam da burada artık kritik noktayı görmüş olurdu. Ve burada belki satabilirdi. Önemli değil. Belki daha uzun vadeli düşen biri olabilir. Şimdi buradan sonra ne olur? Ne diyoruz biz hep? Bir trade position'dan diğerine kadar ki fiyat hareketi hesaplanmış bir fiyat hareketidir. Dolayısıyla bunu 1-2 gün içerisinde yapma ihtimali taşır. Burada trade position'ı tam da bu bölgede kırdık. Bir trade position'dan diğerine kadar gidebiliriz. Bu hesaplanmış bir hareket olarak karşımıza çıkabilir ama yapacak diye bir şart yok. Böyle bir şey söz konusu olursa 104 yani 100.4'e geliyor.
Bazen diyoruz ki bu hareket yarım kademe daha diğer desteğe kadar sarkabiliyor. Eğer böyle bir sarkma da yaparsa ki bunu yaptığında hemen bir tepki alışı geliyor. Varsayalım ki böyle bir şey yaparsa nereye kadar inebilir? 99.60'a kadar inme ihtimali taşıyor. Peki güvenli bir yere tekrar dönmesi için Tüpraş'ın ne yapması lazım? Tüpraş'ın bu geçiş bölgesinin bir altındaki direnç bölgesinin üzerine atması lazım. En güzel şey ilk başta bizim gözümüze girmesi için önce buradaki 101.9'un üstüne önce bir atması lazım. Buraya atmayı başarırsa ne diyoruz? Bir trade pozisyonundan diğerine kadar hareket olağandır. Bir yarım pozisyon daha bekleriz ondan diyoruz. Yani 102.5'in üzerine atarsa bence 1-2 gün içerisinde bu hareketleri güzel bir şekilde tamamlamış olur. Önümüzdeki günlerde bu hareketi mi yapacak, aşağı yönlü mü gidecek göreceğiz. Ama şu an Tüpraş'taki ana görüntü bu arkadaşlar. Yine yorum ve beğeniyle videonun devamını isteyebilirsiniz.